Dağlara çok sevgim olduğu için dağlar başlıklı şiir yazdım. Onu da size okumak istiyorum lütfen. Gamsız dağlar. Kurban olurum hallı dağlar halından. Kimse bilmez benim gibi dilinden. Çok insanlar geldi geçti yolundan. Senin yolun nereye kadar bilin mi? İnsanlar gibi acep sen de ölün mü? Dağlar senin kıvrım kıvrım belin var. Yılan gibi eğri büğrü yolun var. Eteğinde taşlı yeşil çulun var. Senin yolun nereye kadar bilin mi? İnsanlar gibi acep sen de ölün mü? Kış gelince beyazlara bürünün, yaz gelince koyu yeşil görünün. Düz ovalar tarafından yerinin, senin yolun nereye kadar bilin mi? İnsanlar gibi acep sen de ölün mü? Dağların vermiş olduğu cevap. İnsanlar gibi ben de ölürüm. Ben öldüğümde dümdüz olurum. Cenneti, cehennemi ben de bilirim. Hiçbir canlı sonsuza dek yaşamaz.